Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafındaki son durumları değerlendirmiş olacağız. Bizi ilerleyen saatlerde neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Ethereum tarafında son durumlar neler? Bizim için Ethereum tarafında hangi seviyeler önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından dominans tarafında son durumlar neler? Bitcoin tarafına bir para girişimi var, para çıkışı mı var? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Total 2 tarafında, yani genel manada altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve ardından dünya piyasalarının yarın güne nasıl açılması gerek? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonu var. Katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden bilgilenebilirsiniz hem de piyasa ile ilgili gün içinde sesli notlara ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafındaki son durumu değerlendirmek gerekirse bizleri neler bekliyor olabilir bir önceki güne göre. Bakın arkadaşlar, dün bu bölgenin çok önemli bir direnç halinde çalışabileceğini sizlere söylemiştim yayınımızda. Ve bu bölgenin üstünde kalmamız gerekti ve gördüğünüz gibi bu bölgenin üzerinde kalamadık. Burası bizim için bir manipülasyon bölgesi olmuş oldu. Bitcoin tarafında fiyatın manipüle edildiği bir bölge oldu bu kırmızı bölge ve ondan sonra fiyatın gördüğünüz gibi tekrardan aşağı yönlü kademe kademe düştüğünü görüyoruz. Şimdi bizim için Bitcoin tarafında bence şu anlık en önemli direnç seviyesi hala bu yeşil kutu olduğunu düşünüyorum. Bu yeşil kutu neresi? 43.262 dolar seviyesi ile 43.481 dolar seviyesi arası. Zaten bu seviye yukarı yönlü kırılabilirse ve üzerinde tutunmayı başarabilirsek, şuradaki bölge gibi olmazsa Bitcoin'in tekrardan 44.000 dolar bandına doğru, şuradaki kırmızı kutuya doğru hareket edebileceğini düşünüyorum açıkçası. Fakat burada demek istediğim fiyatın hala yükselme eğiliminde olmadığı. Yani fiyat hala yükselme eğiliminde değil arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Fiyatın yükselme eğilimine geçmesi için bence ilk başta 44.500 dolar bölgesini yukarı yönlü kırıp tekrardan 45.000 46.000 dolar seviyelerine doğru hareket etmesi lazım diye düşünüyorum ki bu bölge zaten bizim için genel olarak piyasada çok önemli bir direnç halinde çalışacaktır. O yüzden dediğim gibi bu bölgeyi yakından takip edelim. Olur da fiyat o seviyelere kadar yükselirse. Onun dışında aşağı yönlü hareketlerde bizim için en önemli destek seviyesinin 42.700 dolar seviyesi. Bakın şuradaki iğne uçları bizim için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu gösteriyor bu bölgenin. Bu bölge olduğunu unutmayalım. Olur da bu bölge tekrardan aşağı yönlü kırılırsa 41.000 dolar seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz ki bizim için çok önemli destekler halinde çalışacaklardır. Yani Bitcoin tarafında genel olarak kısa vadede görüntü şu. Fiyat hala bir artma eğiliminde değil. Bizim artma eğiliminde olmamız için En azından bence buradaki 44.000 dolar seviyesini yukarı yönlü kırmamız lazım. Zaten piyasanın genel manada bu bölgelerde bir kar realize edebileceğini söylemiştik arkadaşlar. 43.500 ve 44.000 dolar bölgelerinde. Şu anda gördüğünüz gibi durumlar o şekilde. Olur da şu bölgenin üzerine tekrardan bir atılım sağlayabilirsek, 44.500 dolar bölgesinin üzerine bir atılım sağlayabilirsek bu bizim için kademe kademe tekrardan yukarı yönlü çıkabileceğimizi gösterir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde dediğim gibi 42.700 kaybedilirse tekrardan 41.900 dolar seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz Bitcoin tarafında. O yüzden dediğim gibi bunların kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi Ethereum tarafında son durumlar neler? Hemen Ethereum tarafına bakalım. Bakın arkadaşlar, Ethereum'da da yine aynı şekilde kırmızı bölgenin önemli bir direnç halinde çalışabileceğini söylemiştik ve gördüğünüz gibi fiyat bu bölgeye gelmeden şuradaki bölgeden tekrardan bir düşme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Buradan düşmesinin sebebi de şuradaki bir emir bloğu olması. Şuradaki yeşil mumun düşüşten önceki yeşil mumun bir emir bloğu olarak çalışması niteliğinde. Gördüğünüz gibi bu iğnenin ucundan aşağı yönlü tepkisini aldı Ethereum. Peki şimdi Ethereum tarafında son durumlar neler? Bizi neler bekliyor olabilir? Ethereum tarafında da şu seviyenin aşağı yönlü kırılmaması gerek diye düşünüyorum. 3297 dolar seviyesinin. Olur da bu seviye Ethereum tarafında aşağı yönlü kırılırsa bu bizim için yaklaşık 3200 dolar bandına doğru bir geri çekilme demek olur. Zaten bunu böyle bir geri çekilme görürsek bu Bitcoin tarafında da sert bir düşüşün olabileceğini bizlere gösterebilir. O yüzden dediğim gibi bunların kesinlikle ve kesinlikle yakından takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde olur da bu seviyenin altına düşersek 3295 dolar seviyesinin bu tekrar 3200 dolar bandına doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Şimdi dominans tarafında genel manada son durumlar neler? Yani Bitcoin'e giren ve çıkan parada son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, dominansın ard arda yaklaşık 5 gündür 6 gündür aşağı yönlü gittiğini görüyoruz. Ve bu da bize Bitcoin tarafından sert bir para çıkışı olduğunu gösteriyor. O yüzden dediğim gibi bence piyasanın bu kadar kritik bir konumdayken dominans tarafından bir para çıkışı görmemiz açıkçası bizim için pek sağlıklı olmayabilir diye düşünüyorum ben. Dominans tarafında tekrardan şu bölgenin üzerine bir atılım lazım bence. Yani piyasa bu kadar kritik bir bölgedeyken bence dominansın 40.95 puan seviyesi üzerine bir atılım lazım diye düşünüyorum. Fakat Bitcoin yatay düzlemde ilerlediği sürece dominans da yatay düzlemde ilerlerse bu bizim için altcoin'lere bir para girişi demek olur açıkçası. Zaten Total 2 grafiğinde de gördüğünüz gibi bu şekilde bir hareket görüyoruz. Yaklaşık son 1, 2, 3, 4, 5, 6 gündür bir para girişi olduğunu görüyoruz Total 2 tarafında. Fakat Total 2'de de bizim şu bölgeyi yukarı yönlü kırmamız lazım. Yani 1.28 puan seviyesini Total 2 tarafında tekrardan yukarı yönlü kırmamız gerek diye düşünüyorum. Olur da bu şekilde bir kırılım gelirse 1.333 puan seviyesine doğru bir hareket görebiliriz açıkçası Total 2 tarafında. O yüzden dediğim gibi buraların kesinlikle takip edilmesi lazım. Yani zaten genel manada altcoin'lerde Total 2 tarafında şu bölge 1.375 puan seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece bu bizim için hala bir geri çekilme olabileceğini gösterir. Biz ne zaman altcoin'lerin yukarı yönlü gidebileceğini teyit edebiliriz? Bu bölge üstünde diye düşünüyorum. 1.377 puan seviyesi üstünde. Olur da zaten bu şekilde bir hareket görürsek bu bizim için yeşil bölgeye doğru bir kar realize edilebileceğini gösterir. Bunların kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de bu kırmızı bölgenin bizim için çok önemli bir destek bölgesi haline çalışabileceğini unutmayalım. Zaten bu bölgede çok önemli bir destek var demiştik ve gördüğünüz gibi bir çember çizmiştik burada. Bu çemberin içine doğru bir iğne geldikten sonra tekrardan yukarı yönlü hareketini aldığını görüyoruz Total 2 tarafında. Şimdi S&P 500 endeksi, yani haftaya S&P 500 endeksi tarafında nasıl bir açılış olmalı? Bakın arkadaşlar, geçenki Bitcoin tarafındaki düşüşün sebebi neydi? S&P 500 endeksi tarafında Nasdaq, Dow Jones olsun birçok Amerikan borsasında bir geri çekilme görmüştük. Sert bir geri çekilme ve gördüğünüz gibi şu anlık fiyat tekrardan tepkisini yukarı yönlü almış bulunmakta. Pazartesi günü bir 16.30'da S&P 500 endeksi tarafında bir açılış olacak. Haftaya dünya piyasalarının bence yukarı yönlü açması çok önemli olur. Yani yukarı yönlü gitmemiz S&P 500 endeksi tarafında çok önemli olur diye düşünüyorum. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Tekrardan olur da sarı trendin üzerine bir atılım sağlayabilirsek 4808 puan, bu bizim için olumlu olabilir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde kırmızı bölgenin bizim için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışabileceğini unutmayalım. Bunlar da bizim için önemli seviyeler diye düşünüyorum ben açıkçası kendi adıma. Evet arkadaşlar, genel olarak piyasanın özeti bu şekildeydi. Dediğim gibi fiyatta hala bir artma eğilimi yok ama lütfen dikkatli olalım. Bitcoin bu bölgelerdeyken olur da 44.500 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa bu bizim için en azından bence 45.000 46.000 dolar seviyesine ve belki de 47.000 dolar seviyesine doğru bir yolculuğun gelebileceğini gösterir. Bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Videoyu bitirmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında NFT kanalımızın linki ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz ve abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak bizlere katılabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler. Görüşmek üzere. Bay bay.